Merhaba arkadaşlar, bugün size yine harika bir süveter göstereceğim. Bu süveterimizi genç kızlarımız için yapacağız. E, motiflerden oluşan bir süveter olacak. Ben şimdi aralara şöyle siyah motifler kullanacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bir siyah, bir renkli, bir siyah, bir renkli motifler kullanarak yapacağım ben. İpliğimde Kartopu'nun koton ipliği, şöyle rengarenk yaparak bir süveter oluşturacağım. Şimdi şunları şöyle bir kenara alalım. yedi zincir çekerek motifimi başlıyorum. iki, dört, altı, yedi. Çektiğim zinciri bakın şöyle bir halka haline getirdim. Şöyle bir halka haline getirdim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Şimdi oluşturduğum halkanın içerisine bir ikili trabzan. Aynı yuvaya bir ikili trabzan. Arada bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı yuvaya ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Yani toplam üç tane ikili trabzan yapıyoruz. üç tane de zincir çekiyoruz aralarda. iki, üç trabzan, bir, iki, üç zincir. Son olarak üç trabzanımı daha yapacağım. İpliğimi de arada yürüttüm. Onu şimdi keseceğim. İkinci trabzan ve son trabzanımı yaptım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Şimdi motifimi birleştireceğim. Bakın üç trabzan, üç zincir, üç trabzan, üç zincir, aynı yuvanın içine tam dört tane üçer trabzan yaptık. üç zincir, üç zincirimi çektim. Şimdi birleştirdim. Şöyle sıkıca bir zincir çektim. Siyah ipliğimi şimdi kesiyorum. Şimdi krem ipliğimi aldım. Şöyle bir tane zincir çekelim. Bakın bu siyah ipliğimi de yine arada yürüteceğim. Örgümüz pürçüklü olmasın. Şimdi zincirimi çektim ve birleştirdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Herhangi bir yuvaya birleştirdim. Bakın özellikle şu ipliğin olduğu yuvaya birleştirdim ki bu ipliğimi de arada yürütmüş olayım. Şimdi üç zincirimi çektim, ipimi doladım. Aynı yuvaya bir trabzan, aynı yuvaya ikinci trabzan. Şu zincirle birlikte toplam üç trabzanım oldu. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içerisine üç tane trabzan. bir, iki, üç. Arada bir tane zincir. Şu ipliklerimi artık keseyim, yürüttüm arada. Arada bir zincirimizi çektik. Devam ediyoruz. Yine ipimi doladım. Bakın diğer üç zincirli bölümümüze üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Aynı yuvaya üç trabzan. Bir zincir. Diğer yuvamıza, bakın diğer üç zincirli yuvamıza üç trabzan, üç zincir çekeceğiz şimdi. bir, iki, üç. Aynı yuvaya tekrar üç tane trabzan. Arada bir tane zincir. Şöyle göstereyim. Bakın şu üç zincirli bölümlere üç trabzan, üç zincir, üç trabzan yaptık aynı yuvanın içerisine. Şimdi son olarak bir tane daha yapalım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan. Arada üç zincirimi çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine üç tane trabzan, bir zincir çektim ve birleştirdim. Şimdi bir tane sıkıca zincir çektim. Bakın beş tane zincir çektik. iki, dört, beş. İpimi doladım. Ne yapıyoruz burada? Yine köşemizin içerisine bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Yani bu sırayı da krem renkle geçeceğim. Daha sonra başka renkle devam edeceğim. E, ilk sırayı siyahla yaptım. İki sıra kremle yapacağım. üç zincir çektim. Aynı yuvanın içine üç trabzanımı yaptım. Arada bir zincir çektim. Bakın burada arada bir zincirimiz vardı. Oraya da üç tane trabzan yapacağız şimdi. Ya bu modeli aşağı yukarı herkes biliyor. Ama ben yine de göstereyim. Belki örgüye ilk defa başlayanlar vardır aranızda. Çok çok kolay bir model. Her yuvanın içerisine bakın şu üçlü zincirli yuvanın içerisine üç trabzan, üç zincir çekiyoruz. Aralarda birer zincir. Arada bir zincir. Bakın yine bu bir zincirli bölümümüze artık motifimiz büyüyerek gittiği için üç tane daha trabzan yaptık. Bir zincir. Köşeye geldiğimizde üç trabzan, üç zincir.
Bu sırayı da tamamlayalım. Bu sıradan sonra başka renkle devam edeceğiz. Sıramı tamamladım. Bir tane zincirimi çektim. Bakın buradaki bir zincirli yuvamızın içerisine bir trabzan, aynı yuvaya ikinci trabzan. Üçüncü trabzanı yapmayacağım çünkü burada beş zincir çekmiştim. beş zinciri trabzan kabul ediyorum. Buraya birleştiriyorum. Şöyle sıkıca bir zincir çektim. İpliğimi burada kesiyorum. Şimdi başka renkli ipliğe geçeceğiz. Kırmızı ipliğimle bir tane sıkıca zincirimi çektim. Bu sefer köşeden başlamak istiyorum. Biraz önce buradan başlamıştım. Şimdi köşeden başlayacağım ki kafanız karışmasın. Şimdi köşeye kırmızı ipliğimi sabitledim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Yine ipliğimi arada yürüteceğim. Köşeye yine üç tane trabzan. Yani şöyle iki tane trabzan yaptım. Çektiğim zinciri de bir trabzan kabul edersek. üç zincir, yine aynı köşeye üç trabzan. Arada bir tane zincir. Bakın ilk köşemizi oluşturduk. Yine ipimi doladım. Bakın bu ipliğimi de şurada yürüteceğim. Yine altta yürüterek devam edeceğim. İpimi doladım. Yine bir zincirli bölümüme bir trabzan, aynı yuvaya ikinci trabzan, aynı yuvaya üçüncü trabzan. Arada bir zincir. Yine yan tarafa atladım. Bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Arada bir zincir. Yine köşeye geldiğimizde üç trabzan, üç zincir. bir, iki, üç tane trabzan. iki, üç tane trabzan, arada bir zincir, üç trabzan. Arada bir zincir. Bakın bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Motifimizi bitirmiş olacağız. Motifimizin büyüklüğü bu şekilde olacak. Ee, yani köşeden iki köşenin arasında iki tane üçlü trabzan olacak. Tam on bir tane motif yapalım. Diğer iki tane motifimizi farklı çalışacağız. on bir tane bu şekilde motif yaptıktan sonra diğer motiflerimizi dediğim gibi o iki e, farklı motifimizi omuzlara kullanacağımız için onları farklı yapacağız. Şimdi bu şekilde bu motifimizi de tamamlayalım. Dediğim gibi on bir tane rengarenk motifler yapalım.
Evet, köşeye geldim. üç tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içerisine üç trabzan, üç zincir, aralarda bir tane zincir. Bu şekilde dediğim gibi motiflerimizi tamamlayalım. Zaten siyah motifimiz de aynı büyüklükte. Bakın köşelerden sonra aralarda üçer tane trabzanlı bölümümüz var. Bu şekilde on bir tane şöyle göstereyim diğer yaptığım modelimi. Bu da daha farklı bir model. Yani farklı derken burada e, iki sıra kullandım ama bunda her sırasını bir renk kullandım. Bakın iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane motifimiz var. iki tane de omuzlar için bu şekilde yaptım. Bunun böyle kırışık kuruşuk gözükmesine bakmayın. Bittikten sonra buna buhar ütüsü yapacağız. Harika bir süveter olacak. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane motif yapalım. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bakın ben bu renkleri kullandım. Ama siz isterseniz sade de yapabilirsiniz. İsterseniz aralara biraz önce söylediğim gibi bir siyah, bir renkli, bir siyah, bir renkli de koyabilirsiniz. Bakın bu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz tamamını renkli de yapabilirsiniz. Ben bir tanesini bu şekilde yaptım. Diğerini de siyahlı yapacağım. Arkadaşlar ben bu şekilde birleştirdim. Bakın iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane motiften bir tane süveterimi yaptım. Bir kolunu, yakasını ve şu etek kısmını da yaptım. Şuradan bir sırası kaldı. Bakın bir, iki, üçüncü sırasını size göstermek için yarım bıraktım. Şimdi bu motifleri birbirine nasıl birleştirdiğimi size göstereceğim. Arka kısmında şöyle üç trabzan, bir zincir, üç trabzan, bir zincir yaparak arka kısmında tamamladım. Koltuk altlarına da gelince bakın şöyle eksilterek, şu kısmından eksilterek devam ettim. Burayı da aynı şekilde ensesine geldiğimde ensesinde aynen örgüde yaptığımız uygulamayı uyguladım. Şimdi şöyle çevirelim. Ee, önce size şu motifleri nasıl birleştirdiğimi bir göstereyim. Daha sonra da koltuk altının lastik kısmını nasıl ördüğümü göstermeye çalışacağım. Önce de size söylemiştim. Ee, bu yapacağım ikinci süveter. Ee, bunu da şöyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle aralara bir tane siyah, bir tane renkli, bir siyah, bir renkli bu şekilde.
Bir siyah, bir renkli. Mesela şuralara da yine aynen diğerinde yaptığım gibi renkli motifler koyacağım. Şimdi şunu nasıl birleştirdiğimi öncelikle size bir göstereyim. Ondan sonra diğer e, taraftaki kol kısmında lastiğini nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bir tane zincirimi çektim. Bakın siyah olan motifimi alıyorum. Motiflerimin hepsinin ölçüleri aynı. Bakın köşeden sonra bir, iki, üç tane boş yuvamız var. Köşeden sonra bir, iki, üç tane boş yuvamız var. Aynı şekilde bütün motifleri yapıyoruz. on iki tane, pardon on bir tane e, aynı büyüklükte motif yapıyoruz. Şu yaka kısmını size göstermeyi unuttum. Orayı da bir göstereyim. on bir tane normal büyüklükte motif yaptıktan sonra bakın bunları kenarlarını hafif ince yapıyoruz. Yani şu sarı olan kısımlarından birer sıra yaptım. Diğer sıralarından bakın bir, iki, üç sıra yaptım. Burayı da aynı şekilde kırmızı olan bölümü de aynı şekilde yaptım. Zaten e, süveterimin resmini de koyacağım videonun sonuna. Resim olarak koyacağım. Bakmak istediğiniz yerde, takıldığınız yerlerde bakabilirsiniz. Şimdi bir tane tek zincirimi çektim. Motiflerimden bir tanesini alıyorum. Siyahı alalım önce. Şöyle herhangi bir köşesinden başlıyoruz. Birleştirdim. bir, iki, üç tane sıkıca zincirimi çektim. Şu ipliğimi de arada yürüteceğim. Araya bir trabzan, ikinci trabzan, bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Aynen diğerleri gibi üç zincir, üç trabzan, üç zincir, pardon, üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Köşelere bu şekilde yapıyoruz. Sonra bir tane zincir çekiyoruz. Diğer yuvamıza atlıyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz buraya. Normal hanım dilendi, bey beğendi modeli oluyor bu zaten bu motifimiz. Bunu bir sıra birleştireceğim renkle, yani bu renkle birleştireceğim için bir sıra tamamen böyle öreceğim. Köşelere geldiğimde yine üç trabzan, üç zincir, üç trabzan, üç zincir tamamlayacağım. Şöyle gri rengimizle tamamlayacağım. Daha sonra bakın yanındaki motife kırmızıya birleştireceğim. Şimdi ben bunu tamamlıyorum. Tam şuraya kadar getirip birleştireceğim. Daha sonra diğer motifimizle birbirine ekleyeceğiz. Ama ilk motifimizi tamamla, tamamen birleştireceğimiz renkle yapmamız gerekiyor.
Ee, siyah motifimizi gri renkli ipliğimizle bir sıra hiçbir işlem yapmadan döndük. Normal hanım dilendi, bey beğendi motifi yapar gibi bakın köşelerinde yaptık. Bunu bitirdim. İpliğimi burada kestim. Şimdi renkli olanı buna birleştireceğiz. Onu da herhangi bir köşesinden başladım. Bakın şu köşeden başladım. Yine köşesini yaptım. Devam ettim. Geldim. Bir köşeyi de yaptım. Şurayı bıraktık. Bu köşeyi birleştirmeyeceğiz. Bu köşeleri mesela şöyle birleştirdiğimizi düşünün. Şu köşeleri birleştirmiyoruz. Ee, üçüncü motifi ve dördüncü motifi yaparken üçüncüde de birleştirmeyeceğiz. Dördüncüyü yaparken bir buradan ilmek, bir buradan ilmek, bir de buradan ilmek alacağız. Bir de kendi ilmeği, dördünü birden toplayacağız. Şimdi bu köşeleri şimdi bırakıyorum ben. üç tane trabzanımızı yaptık. Hiç zincir çekmeden bakın şu şekilde koyup birleştireceğiz. Örgümüzün, motifimizin şurası düz kısmı. Diğerinin de düz kısmı. İkisinin de düz kısımlarını şu şekilde, yani terslerini birbiriyle öpüştürecek şekilde tutuyoruz. Bakın köşeyi yaptıktan sonra tekrar gösteriyorum. üç trabzan, üç zincir, üç trabzanımı bitirdim. Hiç zincir çekmeden diğer köşemizin üç zincir, pardon üç trabzan, üç zincir, üç trabzanını atlıyoruz. Bakın şu aradan, şu aradan birleştireceğiz şimdi. İlk boşluğumuzdan tığımızı geçirerek bir tane sık iğnemizi yaptık. Tığımı doladım. Şimdi normal, yani yarım kalan motifime geçiyorum. Bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzanımı da yaptım. Şimdi yine karşıki, yani arkadaki, şöyle göstereyim tekrar, kafanız karışmasın. Bakın ilk yuvamızı birleştirdik. Şimdi ikinci yuvamıza birleştireceğiz. Yani şuraya. Şu iki örgümüzün, yani iki motifimizin ikisinin de tersi birbirine öpüşecek şekilde. Şimdi üç trabzanımı yaptım. İkinci yuvamızdan bir sık iğne ile birleştirdim. Yine tığımı doladım. Yarım motifimize üç tane trabzan yapıyoruz. Tekrar arka taraftan yine sıradaki boşluğa batıyoruz. Bir sık iğne, tığımı doladım. üç tane trabzan. Tekrar en son boşluğumuza bakın. En son boşluğumuza bir sık iğne, tığımı doladım. Köşemize geçtik şimdi. Köşemize üç tane trabzan.
üç zincir. Tekrar aynı köşeye üç trabzan. Şimdi köşeleri birleştirmeyeceğiz. Biraz önce de söyledim. Arada bir zincir yapıp devam edeceğiz. Şimdi bunun bir köşesini, yani bir kenarını birleştirmiş olduk. Köşeleri bırakıyoruz. Köşeleri ne yapıyoruz? Bakın şunları diğer motifler farz edelim. İkinci motifi birleştireceğiz. Üçüncüde, yani bir, iki, üç, dördüncüde pardon, dördüncüde birleştirirken bir buradan ilmek alacağız. Bir şu boşluktan, bir de bu boşluktan, bir de buradaki boşluk, dördünü birden birleştireceğiz. Bakın buradaki gibi. Yani bir, iki, üç, dört köşeyi bir anda birleştirmiş olacağız. Aynen buradaki gibi. Şimdi bu size biraz potlu gelebilir ama bu şimdi yıkanacak. Güzelce şöyle buhar ütüsü yapılacak üzerine. Gayet güzel olacak. Ben biraz önce kızımın üzerinde de prova ettim. Çok çok güzel oldu. Çok beğendi. Eminim ki sizin kızlarınız da beğeneceklerdir. Şimdi bu motifimizi devam edelim. Bunu da tamamladıktan sonra diğer motifimizi, yani siyah olanı ekleyeceğiz. Bu şekilde eklemelerimize devam edeceğiz. Bir renkli, bir siyah, bir renkli, bir siyah şeklinde yapacağım. Aralara da yapacağım. Aynen bu şekilde on bir tane normal motif yapacağım. İki tanesini uzun motif yapacağım. Omuzlar için kullanacağım. Bunu da ayrıyeten bir süveter yapmış olacağız. Bunun koltuk altını nasıl yaptığımı size tekrar bir anlatayım. Bakın şuradan birleştirirken şu üç tane üç tane trabzanlarımız var. Bir de ara boşluklarımız. Ara boşluklarına birer tane yaptım. Toplam yüz otuz iki tane trabzan oldu benim buradan. Benim bu ölçü e, otuz sekiz kırk bedene e, denk geliyor. Yani yüz otuz iki veya yüz otuz üç tane trabzanımız olacak burada. Bazı aralara batırmadım, bazı aralara batırdım. Böyle iki tane aldım. Burayı dengeleyerek geçtim. Bakın bu tarafta aynı. Her iki tarafı da eşit olarak yaptım. Şimdi burayı nasıl yaptığımı size bir göstermek istiyorum. Tığ işiyle lastik yaptım ben buraya. Üçüncü sırasındayız şu anda örgümüzün. Zaten üç sıra yaptım şeye. İpimiz takılmış. Ee, kenarlarına üç sıra yaptım. Alt kısmına bakın. bir, iki, üç, dört sıra yaptım. Koltuk altlarına üçer sıra yaptım. Şimdi burayı nasıl yaptım onu size tekrar bir göstereyim. Şimdi iki tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. Bakın sıradaki trabzanımızı şuradan batmıyoruz. Belinden doluyoruz.
Son sırasını biraz da sıkı yapalım. Tekrar tığımı doladım. Trabzanımızın belinden doladım. İkili trabzanlar yaptım. Yalnız dediğim gibi son sırayı, yani üçüncü sıramızı biraz sıkı yapalım ki kendisini toparlasın. Bakın sırasıyla hiç atlamadan her trabzanı belinden dolayarak ikili trabzanlar yaptım. Bu şekilde. Ben üç sıra yaptım ama siz isterseniz dört beş sırada yapabilirsiniz. Bu şekilde koltuk altını da yaptım. Evet, yakasını da anlatayım size. Yakasını da zaten motiflerimizi, bakın bu motiflerimizi biraz uzun yapmıştık. Her iki motifimizi de biraz uzun yapmıştık. Yakasını da aynen yine şurada üç trabzanımızın üzerine bakın bir iki tane batırdım. Bir tane aradan aldım. Bir iki tane trabzandan, bir aradan, iki trabzandan buraları da köşe dönüşlerinde ayarlayarak geçtim. Bakın ensesinde zaten biraz oymuştuk. üç sırada, pardon pardon. Evet, üç sırada yaka kısmına yaptım. Yakayla koltuk altlarına üçer sıra yaptım. Arkadaşlar pardon, ben burada üç sıra dedim ama üç sıra değil dört sıra yaptım. E, koltuk altlarına dört sıra yaptım. Kafamız gidip geliyor, o kadar çok örgü yapıyoruz ki. Koltuk altlarına, yani kol kısımlarına dörder sıra yaptım lastiği. E, göğüsünün altına da dört sıra yaptım ama buraya üç sıra yaptım. bir, iki, üç sıra. Yakasıyla karıştırdım ben. Dörder sıra yaptım. Dediğim gibi tabii ki bu sıraları yapmak sizin kendi elinizde. İstediğiniz kadar, ister beş sırada yapabilirsiniz, ister iki sırada yapabilirsiniz. O sizin kendi elinizde olan bir şey. Ben bu şekilde yaptım ve dediğim gibi provada ettim kızımın üstünde. Çok çok beğendi. Ee, şimdi iki tane yapıyorum. Birini kızıma, birini yeğenime yapıyorum. Artık hangisini hangisi alırsa, kim ne, ne rengi beğenirse bilmiyorum. Şimdi ben iki tane yaptım. Ee, biri bu renk, birisi de siyah beyazlı, yani siyahlı grili. Şöyle tekrar göstereyim. Ee, benim kızım çok beğendi. Umarım sizin de genç kızlarınız varsa beğenirler. Siz de yaparsınız. Dediğim gibi çok çok kolay. Yalnız biraz oyalayıcı ama motifleri küçük küçük yapıyoruz. İplikleri durmadan kesip bağlıyoruz. Bakın arkalarını. Ben daha bunu tam temizlemedim. İpliklerini tamamen temizleyeceğim. Kalan ipliklerini keseceğim. Bakın bunları birazcık ipliklerin katlarını ayırdığım için, bazı iplikler çok kalın geldiği için bir katını ayırmak zorunda kaldım. Ben bazı iplikleri evden kullandım. Çoğusunu da aldım. Rengarenk, zaten evde de artan ipliklerim vardı. Onları da kendim kullandım evden. Evet arkadaşlar, süveterimiz bu şekilde. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Böyle duruşuna bakmayın. Dediğim gibi üstünde çok çok güzel duruyor.
Biz çok beğendik. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.